Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Fırınsız tiramisu tarifi vermek istiyorum. Kreması için bir su bardağı toz şeker, yedi yemek kaşığı un, bir paket vanilya, bir adet yumurta sarısı, bir su bardağı süt. Malzemeyi homojen olana kadar karıştıralım. Ocağın üzerine alarak koyu muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Kıvam alan kremanın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Keki için iki adet tam yumurta, kremadan artan yumurta beyazımı da ekledim. bir su bardağı toz şeker ekleyerek karıştırıyorum. bir buçuk su bardağı unu eleyerek ekleyelim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç yemek kaşığı kakao. Malzemeyi karıştıralım. bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Evet, kıvamı koyu olmalı. Yağlanmış tavamıza dökelim.
Ocağını kapatalım. Ocağın orta gözünü alarak kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Evet, kekimizin tek tarafı pişti. Spatula yardımıyla kenarlarından kaldırıyorum. Kağıdı ve pasta tabağı yardımıyla ters çevirelim. Tekrardan tavaya alarak diğer tarafı da kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Evet, kekimizi ters çevirelim. Kağıdı üzerinden alalım. Soğumaya bırakalım. Kremanın içine bir paket toz krem şanti ekleyelim ve karıştıralım. Kıvamı harika oldu. Islatmak için iki yemek kaşığı Nescafe, bir yemek kaşığı toz şeker, iki buçuk su bardağı sütü ocakta ılık olacak şekilde ısıtalım. Kekimizi ortadan ikiye keselim. Servis tabağına alalım. Kelepçeli kalıbın içine yerleştiriyorum. Nescafeli süt ile bolca her tarafına gelecek şekilde ıslatalım. Diğer kek parçasını da ıslatalım. Bir miktar sütünü çekmesi için bekletelim.
Kremamızın yarısını orta kısmına dökelim ve yayalım. Keki de üzerine alalım. Kalan sütü de üzerine kaşık yardımıyla döküyorum. Kremanın hepsini üzerine alalım ve düzeltelim. Yine bolca kakao serpelim. Bir gece buzdolabında dinlendirelim. Ertesi sabah kalıptan çıkartıyorum. Evet, fırınsız kolay tiramisumuz dilimlemeye hazır. Böyle dilimleyerek yakından sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık, ıslak ıslak harika bir tiramisu tarifi oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.